Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Onur Yar. Aşk mı Para mı'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta size iki program üst üste yayınlıyorum. Aslında planlarım arasında sadece tek bir program yayınlamak vardı. Ancak onun hazırlığını yaparken, onun kaydını yapmak üzereyken son günlerde çok konuşulan Duygu Özaslan'la ilgili de bir bölüm yapmak istedim. Çünkü yemek yaptığım sırada dinlediğim bir radyo programında Duygu Özaslan'la bayağı bir dalga geçtiler. İşte şu Sunny Side Up, sahanda yumurta meselesiyle alakalı. Bilmeyenler için de hemen söyleyeyim. Duygu Özaslan'ın bir videosunda Sunny Side Up'ın Türkçesi neydi ya diye arkadaşına sorduğu bir an var. Aslında sahanda yumurta ama bunu bilmiyor olmasıyla ilgili çok fazla dalga geçildi. E, son zamanlarda tabii ki sosyal medyada çok gördüğüm, hatta trend topik olunca ne oldu falan diye baktığımda e, gördüğüm bir hadiseydi. Bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Ama tabii ki konuşmak istediğim şey Duygu Özaslan ve kurduğu cümle ya da işte sahanda yumurta, onun da dalga geçmek, geyik yapmakla ilgili bir şey değil. Biraz biz e, biliyorsunuz Aşk mı Para mı bir kariyer planlama podcast'i. İşin bu tarafından gündemdeki bir olaya bakalım istedim. Çünkü gündemde her gün bir sürü şey oluyor. Sosyal medyada pek çok şeyle karşılaşıyoruz. Kariyer planlamasına dikkat eden, girişimci bir ruhla dünyaya bakan, ilerlemek isteyen, kendine yeni bir şeyler katmak isteyen bir bakış açısıyla ne görebiliriz? Bu durumu nasıl değerlendirebiliriz? Bunun üzerine birkaç cümle söylemek istedim çünkü bence önemli. Özellikle sizlerin, yani gençlerin e, sosyal medyaya, gündeme çok hakim olması ve kendini online olarak çok fazla ifade etmesi, bu araçları çok kullanması nasıl kullandığımızın da önemli olduğuna işaret ediyor bence. Gelelim Duygu Özaslan'a. Ben şahsen kendisiyle tanışmıyorum ama tabii ki yaptığım işler, çalıştığım alanlar sebebiyle kim olduğunu çok iyi biliyorum ve gayet de takdir ediyorum. Neden? Çünkü genç yaşta girişimcilik yapmaya başladı ve bunu başarılı bir şekilde sürdürüyor. Ve ayrıca genç yaşta bu kadar ilgiyle, alakayla, eleştiriyle karşı karşıya kalmak ve ekonomik, sosyal anlamda bunları idare etmek hiç de kolay değil. Ben o yüzden takdir ediyorum. Ama tabii biz böyle insanları çok kolay eleştiriyoruz, çok kolay beğenmiyoruz, çok kolay küçümseyebiliyoruz. Benim de tabii ki içimde eleştirel bir bakış açısı var. İnsanlarla zaman zaman dalga geçerim, bundan hoşlanırım. Ama her zaman için birilerinden bir şey öğrenme hevesiyle hayata bakmaya çalışıyorum. Genel olarak refleksim bu ve bundan çok mutlu oluyorum. Birini kıskandığımda, kızdığımda, dalga geçtiğimde muhakkak içimden bir ses diyor ki tamam, yeterince dalga geçtik, eğlendik. Şimdi bak bakalım gerçekten burada ne var? Ne alabiliriz? Kendimize ne katabiliriz? Çünkü ne olursa olsun hayat hep böyle bir öğrenci gözüyle anlamak isteyen, çözmek isteyen ve kendine bir şeyler katmak isteyen bir gözle baktığımızda gelişimimiz hiçbir zaman durmuyor. Hayat değişiyor ve devam ediyor. Ben de onunla birlikte değişip yola devam edersem aslında inovasyon dediğimiz şeyi de yakalamış olurum. Yani Duygu Özaslan'ın durumuna bakarak Onunla ilgili yaptığımız yorum, değerlendirme bizim kariyer planlama konusunda nerede olduğumuzu, inovasyona nasıl baktığımızı, girişimcilikte hangi pozisyonda olduğumuzu gösteriyor. Siz ne düşündünüz, nasıl yorumladınız, nasıl değerlendirdiniz bilmiyorum. Ya da toplum içindeki böyle çoğumuzun eleştirel baktığı durumları nasıl değerlendiriyorsunuz bilemiyorum. Bu durumla her ne kadar geniş bir kitle olarak dalga geçilmiş olsa da bu Duygu'nun başarılı bir girişimci olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu kim olursa olsun, ister çok başarılı bir C E O olalım, istersek çok başarılı bir devlet adamı olalım, Duygu'dan, Duygu Özaslan'dan bir şeyler öğreneceğimiz gerçeğini değiştirmiyor. Zaten öğrenme maksadıyla bu gözle baktığımızda her zaman herkesten bir şey öğreniriz. üç yaşındaki bir çocuktan, doksan yaşındaki bir dededen, sokakları temizleyen belediye çalışanlarından tutun da çöplerimizi alan insanlara, işte kapıcımıza, genel müdürlere, öğretmen, her insandan bir şey öğrenilir. İlla görevi öğretmek olmayan insanlardan da. Mesele bizim hayata ne gözle baktığımız. Şimdi burada iki tane seçeneğimiz var. Duygu Özaslan'ın paylaşımlarına, attığı adımlara eleştirel, kıskanç bir taraftan, e, küçümseyen, aşağılayan bir taraftan bakabiliriz. Onunla dalgada geçebiliriz. Ya da ondan acaba ne öğrenebilirim diye de bakabiliriz. Kendime ne katabilirim diye bakabiliriz. Nasıl oluyor da bu kadar dalga geçilen, eleştirilen, üstüne gidilen bir insan aynı zamanda başarılı bir şekilde ilerliyor? Tabii ki birebir ben Duygu Özaslan'ın kendi içinde ne yaşadığını, ne kadar mutlu olduğunu, ne kadar huzurlu olduğunu bilemem ama bir girişimci gözüyle bakıldığında doğru işler, güzel işler yapan ve markasını büyüten bir insan. Zaten kendi adıma benim almaya çalıştığım yerde burası. Tekrar söylüyorum, benim içimde de Onur olarak eleştiren, dalga geçen bir Onur var. Ve ben bunu inkar etmiyorum. Belli bir yaşa gelene kadar, yani onunla ilgili bir yaş veremem ama belli bir süre hayatımın uzun bir döneminde insanları küçümseyen, dalga geçen, kendini daha önemseyen bir bakış açısıyla baktım. Ha bu yanlış bir şey mi? Hayır değil bence. İnsan davranışlarını ve birbirimizi eleştirmemize ve küçümsememize gerek yok. Burada sadece dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Ben burada lise ve üniversite öğrencilerine hitap ediyorum. Lise öğrencileri kendilerine bir gelecek kurmak isteyen, üniversite öğrencileri de bu gelecekle ilgili önemli bir adım atmış ve daha önlerinde çok fazla adım olan insanlar. O yüzden adımlarımızı, kariyerimizi planlarken etrafımızda olan bitenleri nasıl değerlendirdiğimiz de bizim kariyer planımızı ne kadar doğru yaptığımızı, inovasyon konusunda, girişimcilik konusunda ne kadar atak bir insan olduğumuzu da belirliyor. Mesele aslında ne yaşadığımız, insanların ne yaptığı, nasıl ünlü olduğu, bizimle neler paylaştığı falan değil. Bizim onlara nasıl baktığımız. Abimle küçükken yaptığımız bir sohbeti hiç unutmam. Böyle ilk gençlik zamanlarım, böyle on üç on beş falan olabilir yaş. Derdi ki en boş konuşan insan bile muhakkak doğru bir şey söyler. Bu bende çok büyük bir etki bırakmıştı. O yıllardan beri hiç unutmam.
Hatta buna benzer bir söz vardır. Bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir diye. O yüzden bu kadar çok gündem olunca ve bir taraftan da çok üzülüyorum. Bir insanın bu kadar üzerine gidilmesi, bu kadar küçümsenmesi, eleştirilmesi. Niye üzülüyorum? Çünkü biz tersini yapabilirsek, onlara elimizi uzatmak, anlamaya çalışmak, daha sevgi tarafından, daha anlayış tarafından bakmaya çalışabilirsek bu bakış açısı o insanları da çok ciddi bir şekilde etkileyecektir. Çünkü size sevgi, ilgi, alaka gösterildiğinde siz buna kayıtsız kalamazsınız. Bir de şu var. İnsanları çok eleştirmek, çok küçümsemek aslında kendimizi de eleştirmek ve küçümsemek anlamına geliyor. Çünkü o mekanizma sadece başkaları için çalışmaz. Kendimiz için de çalışır. En yakınlarımız için de çalışır ve bizi çok fazla huzursuz eder. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Herkese çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Her zaman sorularınızı, kendi kariyerinizle ilgili projelerinizi, planlarınızı, sıkıntılarınızı yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Bunlara cevap yazmaktan, hatta bazılarını sizin izninizle tabii ki programa dahil etmekten çok da mutlu olurum. Onur Yar ben Instagram hesabım, hatırlatmış olayım. Öpüyorum, hoşça kalın.